Allah inşallah tamam.
Artı yedi geldi Naci, sen bilmiyorsun ama. <laughs> Artı yediden sonra bıraktık. Artı yedi ne?
Allah! Aa, canım.
Abi aksi ben emülatörle karışmıyorum ya.
I need a muzzle.
Oo, hayırlı olsun Naci.
Allah önde adam var.
Yukarıda botlar birbirini vuruyor ha.
Enemies ahead.
Ankara'da da mı adam var?
Bir dakika abi.
Tamam, geliyorum ben oraya doğru, bekle.
Bir dakika bizden, bizden mi? Zıplıyor bunlar.
Bizden mi değil mi oğlum? <laughs> Karar ver.
Ne bileyim adamlar zıplıyor.
Takım olmaya çalışıyor adam. Aa, bir yerden sıkıyor.
Neredeler?
Tamam biri var.
Allah hakkı rahmetine koştu bir tanesi de.
Bir dakika.
Öbürü nerede?
Ses var.
Geliyorum.
Hop. Yine oynuyorum ya.
Ahmet, ben şey yapmıyorum öyle, ayırmıyorum. Grup kodu atıyorum, geliyorsun. Cazur cuzur ediyor yine. İnanç, mikrofonunu kapat.
Bu niye böyle bir kapatıyorum abi?
Ya elim mikrofonu çarpıyordur ondan.
Oyundaki sesini kapat kapatır mısın?
Abi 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 abi. Hadi gidelim. Bekleyin arkadaşlar. Motora binen vur. Bekleyin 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 bekleyin. Cover'a geçirdi her şeyi. Canı bir. Vector'la çok vurdum. Vector'la aşırı vurdum hepsine. Bu da vurdu. Ne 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 artık yeter. Abi şeyim yok, silahım yok. Kar doksan sekiz'e vuracağım. Nerede öbürü? Aa, bitmiş lan bunlar.
X var, vereyim mi?
Silah tam.
X var, vereyim mi?
He? Ben şunu alabilir miyim ya?
X var bence. Vereyim mi?
sekiz alırım, sekiz x alırım. Adamlara çok vurdum. Ne oluyor burada ya? Oğlum ye
Drop, dropta bir şey var mı?
altı x var. İsteyen
altı x, ha, sekiz varmış.
yine atabilirim.
altı x de alırım.
Gideceğim oraya. Ben dağda tutacağım.
Tamam, biz İnanç'la gidiyoruz. Atacağım yine grupla da arkadaşlar.
İnanç hazırlan. Allah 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 Allah.
İlla
Tamam İnanç hazırlanma. Adam yok. Bu drop senin olsun al. Soldaki benim, sağdaki senin. İnanç bundan bir şey çıkmadı.
Ya abi. Bize de biraz bırakın lütfen.
Sana ne kaldı biliyor musun? Benim drop'tan hiçbir şey kalmadı. Bir, bir kemik falan var buralarda. Scarlet'e bıraktım oraya ya. Adam geliyor, adam geliyor galiba. Pusun abi.
Scar alırım. Tamam, Scar alırım.
Tamam. Çift drop. What? Tabii oğlum. Biz de açımız böyle. <laughs> Abi yakından bir yerden araba gelecek ya. Hissediyorum. Ya adam var ya, ya adam. Ya araba ya adam. Haydi.
Hayır, bizim adamın aracı var. Neyse.
Uy. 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 Uy uy uy.
Hadi go.
Tabii kamuflaj oğlum, yılan. Tıs. Adam vurdum.
Aa, bir tane daha drop sanırım.
Abi hadi bir drop daha at. Hadi koçum. Arkamıza drop mu attılar ya?
Araçtan nasıl ineceğim ben?
Burada, buraya gelin buraya.
Araçta kaldım.
Tamam. <laughs> İn. İnme tuşuna basınca inilmiyor mu? <laughs> Dün abi dün elim kesildi be. Geçmiş olsun, neyin oldu?
Hadi gel.
İnanç bu drop, drop önümüzde İnanç, gel gel. Yeni drop adam önümüzde. E, iki M iki yüz kırk dokuz.
Marked a location.
iki M yüz kırk dokuz. İkisinden de M iki yüz kırk dokuz çıkmaz be. Banlat banlat. Çünkü
Bu drop bana salın ya lütfen.
dört numara aldı bile. <laughs> Yun. Yuttu dört numara o drop'u.
Ya.
Ha su yok yok, burada burada burada. Baygın bir.
Nerede?
Nerede nerede nerede?
Üç kişi, dört kişiler.
Düşman görüldü.
Bunlar oynamayı bilmiyor. Koş koş üstüne koş İnanç, biz bunları alırız.
Oo.
Koş üstüne bunların, koş. Bunlar oynamayı bilmiyor. Ateş etmeyi de bilmiyor.
Abi şu dağda mı?
Ben koşarak vururum bunları.
İşaret atsana abi.
Bak şurası. La.
Düşman görüldü.
Aa dur.
O vallahi üstüne git yine vurarsın bunları ya. Oynamayı bilmiyor bunlar. Bas bas bas. Dördü de mal. Bas. Bak, bu da öldü gel.
Ben basıyorum valla.
Bir kişi daha var mı olması lazım? Bir kişi daha olması lazım.
Enemies ahead.
Tamam.
Ben nerede göremiyorum.
<laughs> İçinden geçtim. E, ama küfür yok.
Aa.
Sen biliyorsun ne zamanın takipçisin ama Naci biliyorsun küfürleri sevmediğimi. Naci, Naci.
Bana mı dedin?
Naci dedim. Senin ismin Naci mi?
Bana mı dedin?
Sen niye her şey üstünden, sen niye üstü her şey üstünden alınıyor?
Yo.
<laughs> Talihsiz oyuncu. Adam geliyor galiba yine bir yerden ya. Etrafınıza iyi bakın. Bak bir yerden garanti adam geliyor.
Kar doksan sekiz var.
Yakından bir yerden. Ha gördüm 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 şurada.
Düşman görüldü.
Araba geliyor. Bekle bekle, sprey atma. Bekle biraz daha yaklaşsın. Ha orada orada tam vurabilirsiniz. Bir headshot baygın.
Marked a location.
Bir body daha.
Bir tane.
Arkadaşı gel. Bir arkadaşına da vurdum.
Nerede adam nerede?
Gel gel arabaya gel arabaya gel arabaya gel arabaya gel inanç arabaya gel arabaya arabaya arabaya. Toplan çabuk çabuk bas bas. Kal burada ya. <laughs> Biz gidiyoruz. Bunları da vururuz ha.
Ben
Bunlar da o kadar iyi oynamıyor. Bas bas bas.
ben ben değil.
Can. Sen kal orada boş ver.
Değil.
Sen boş ver. Sen kendine kal orada kal orada. Hazır mısınız? Oğlum bunlar da mal. <laughs> Adamlar ne etrafına bakıyor hala ya. Abi bunlar oynamayı bilmiyormuş tamam.
Abi bana kill bırakmadınız. Benim bir killim var. Onun da botu kesin.
Abi çok iyi değil mi? Takım iyi ya. Vuruyor. Bunun benzini ne kadar?
Ne oldu?
Bunun benzini de var. Tamam. Siz de ona binin, biz buna binelim ya. iki iki yapalım benim.
Bizimkinin benzini yok.
Bizimkinin de o kadar yok da.
Bizimkinin benzini az ama bende beş bin liranın vardı.
I need a muzzle.
Üç numara sal, üç numara.
Ferhat abi D C'de odayı açtım. Bak istersen. <laughs> Kavgadasın. Tamam. Oraya yollarız. Kavga edenler oraya. Kavga edecekler oraya.
Ya benzin neden bana?
Ama arkadaşlar küfür etme.
Enemies ahead.
Küfür... Adam var, adam var, adam var. Kardeş sen ne yapıyorsun? Hayırdır?
Burada.
Aslan parçası.
Ben ben ben.
Temiz. <laughs>
Biraz daha yaklaşalım sonra.
Lan üç numara.
Abi ya çok iyi değil mi? Çatına patan herkesi vuruyoruz oğlum. Önümüze gelen kim varsa ölüyor. İki tane açtım. Birinde küfür serbest, diğerinde yasak.
Burada bir şey var mı acaba?
Lan oğlum biz burada şey mi işletiyoruz? <laughs> Maxi. Abi saldım saldım. Kilim yok benim.
Bir şey bırakmamışız la.
Eyvallah Naci. Hadi İnanç gidiyoruz gel. Araba var burada arkadaşlar. Siz de alın gelin bir tane araç.
Ay.
Ha burada burada İnanç burada vur vur vur. Oğlum. Öldü tamam gidelim. <laughs> Bin bin.
Lan bir yerde tam diye duracağım ben.
Gidelim oğlum.
Gördün mü?
Full pug olsun. Bugün zaten P U B G ve Valorant var arkadaşlar.
Ve
Yani çatır çutur şu an var ya. Adamlar diyor ne oluyor lan? Grup kodu atıyorum arkadaşlar.
Valorant oynar mısın?
Adamlar nerede?
Bir şey diyeceğim. Valorant oynar mısın?
Seher bugün devam edecek yayın ya. Sonraki yayın dedim.
Alana gidiyorlar.
Alan dışıyız lan, dur dur tamam Allah araba.
Alana gidiyorlar.
Tamam gördüm gördüm Seyfi. Dur şöyle bir gezelim.
Hadi seyfe gidelim.
Enemies ahead!
Yok hiç hiç
Hadi. Hadi İnanç.
ne?
Patlayacak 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 patla gel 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 gel. Hadi İnanç. Yar var her gün var yayın.
Benim canım yok.
Yatıyor yatıyor İnanç yatıyor gördün. <laughs> Vermem. Vermem vermem. <laughs> Bin bin arabaya bin gidiyoruz hadi. Oğlum şu an hepsi temiz, map'i biz temizleyeceğiz hadi. İnançla biz map'i temizleyeceğiz. Map temizliği arkadaşlar.
Bir dakika. Bana beni alın beni. Ben alayım şunları.
Drop'unu al drop'unu.
O sekiz çıktı. Oha. Ya Abi sesim gidiyor.
Eyvallah teşekkür ederim abi. Çok sağ olun hacı. Çıkıyor çıkıyor dur. Abi şu an adam kovalıyoruz arkadaşlar yani. Şu an pek
Abi sekiz çıktı.
adam var. İnanç adam var yukarıda. Dağın orada. Ağacın arkasında gördüm.
Ya biri beni alsın.
O da öldü. Oğlum burada bu evin içinde adam var mı? Yok galiba ya.
yetmiş mermi var. Ne loot ya?
Ben şuna üç x takayım ben.
Abi şu araca binelim, bir daha gidelim. Adam vuralım ya. Abi bu ne? Herkesi tek tek avlıyoruz.
Dur dur dur. iki dakika.
İs- Naci şu an çıkmaz.
Geldim.
Sonradan çıkar.
Geldi. Benim çıkmadı da.
Okudum. İsmi çıkıyor normal. Ha bak. Bak bize sıkıyorlar. Bak. Bak. Bak.
Enemies ahead!
Bak. Gördüm gördüm.
Ayıp yani, ayıp. Ayıp lan ayıp.
Bak bak. Ayıp mı? Ona, on, onları vuracağız.
Maraşlı olan adama olmaz.
Sen Maraşlı filmini izliyor musun?
Enemies ahead!
Dizisini, filmi demiş.
Yok.
Marked a location.
Hacker V P N mi yapıyorlar Tevrat? Abi. Ben vuracaktım.
Bir tane yedi.
Öldü ki. Öldü ki oğlum adam.
Ama güzel yedi.
Öldü öldü. Sen adamı vurdun galiba. Kilin var mı? Bak bakalım.
Ama ateşledi beni ya.
<laughs> Biri vurdu ama kim vurdu bilmiyorum.
Abi görmen lazım nasıl vurduğumu.
Helal. Şu an arkadaşlar elmas elmas olmaya çalışıyorum. Plat birim. Ya oynamıyorum ben. Sürekli oynamıyordum dörde dörtte de.
Ben şu an bronzum.
Tamam.
Marked a location.
Ben şu an bronz dördüm abi.
O yüzden oynamıyordum fazla. O yüzden böyle yani.
Ama güzel oynuyorum. Keyifli oynuyorum.
Tamam.
Ben normalde P U B G Lite, G T A beş ta online tarzı oyunlar oynuyorum.
Bir selamünaleyküm bilir geldi kral. Daha yeni mi geldi bildirim oğlum? dört saattir yayındayım. Adamların içinden geçtik de map'te adam kalmadı. Şu an adam bakıyor. Çatıya, çatıya çıksak bir baksak.
Alan ya.
İkisi, alan bir dakika var. Çatıya çık bir bakalım iki dakikaya arkadaşlar.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Hı. Bir kişi mi var? O bir kişi de buradan görürük ya.
Ben hiç win almadım ha.
Bir de...
Ben hiç bir birinci olmadım. Beni birinci sen.
Aa, bak bak kafaya, tam kafaya. O vurmasa tam benden geliyordu bir kafa. on numara oyun oldu.
Hemen
on, bak ne? dokuz kile bir dakika. Bir dakika sessiz olun. dokuz kille. Bir dakika benim kilim benim benim bir hasara bakabilir miyiz? Benim bir hasara bakabilir miyiz? Adam son vuruşu yaptı diye M V P oldu. Hasarıma bakmak istiyorum. Kaç hasarım var? Bir dakika lan. Nerede lan hasar? on üç kill hasar nerede yazıyor?
Abi ben şu an oyundayım.
Bir dakika. Hasar nerede yazıyor? Heh, hasar burada.
Abi bug oldu.
bin sekiz yüz hasarım var bak. bin sekiz yüz hasarım var arkadaşlar.
Bronz üç oldum.
bin sekiz yüz hasarım var. Çok güzel bir oyun oldu. Abone olup like atın.
Benim bin, bin